3 tane bodrum kat aşağıya inebiliyorsun. <laughs> Üstü de 4 kat oluyor. Bu tür oyunlar hep yapılıyor. Ben 36. sene piyasadayım. İnşaat sektörünün içindeyim. Makine mühendisi olarak da içindeydim. Ama ruhsatlarda, şeylerde keyfe göre verilebiliyor. Adaya göre verilebiliyor. Hani bir şekilde kılıfına uyduruluyor ama. Yasal olarak yasal olmayan bir şey yok. Yani ben yıllardan beri hep tek söylediğim bir şey vardır.
Hı hı.
Yasalarda tam bir netlik yok. Ama bu son yasa çıkan yasalarda da demek ki bir ufak tefek şeyler var ki zayıflıklar var. Oynanabilecek yoruma açık şeyler var ki isteyen istediği zaman bunu her zaman yapabiliyor. Oradan hareketle gidiyor. Yani sizin aldığınız kod sıfır düzeyinden değil, yukarıdaki koddan alabilirsiniz. O İzmir yoluna giden yol, köprünün üzerinden alırsanız sizin yasal olabiliyor.
Yani burada belediyenin içerisinde hani işlerine geldikleri taraftan bakabiliyorlar yani yasalar buna açık diyorsunuz.
Bizim Türkiye'nin sisteminde ben <laughs> neredeyse kendimi bildim bileli hep aynı şeyi söylüyorum. Bizim çevre yollarına giderken çevre yolları böyle virajlıdır.
Evet.
Yani Akçay'da Akçay'la Ören'i birbirine